Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Yeni kuluçka makinamızı sizlere tanıtmak istiyorum. Daha önceki yaptığımız kuluçka makineleri 20 ila 22 litre arasındaydı. Ancak şu anki yaptığımız kuluçka makinesi 34 litre. Diğerleri yaklaşık 35 ila 40 yumurta alırken şu anki yaptığımız kuluçka makinesi toplamda 50 ila 60 arasında yumurta almaktadır arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi derecemiz yavaş yavaş yükseliyor. Nem oranımız 60. Makinanın ısı değerleriyle ve nem değerleriyle herhangi bir sıkıntısı yok. Zaten biz bunu özel cihazımızla test ederek o şekilde gönderimini sağlıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kuluçka makinamızın etrafı izole edilmiş bir durumda. Yani şu gördüğünüz örnek kuluçka makinesi yaza göre ayarlı. Yani herhangi bir etrafında izolasyon vesaire hiçbir şey yok. Bu gördüğünüz kuluçka makinesi ise kışa göre ayarlı. Ve şunu da bilmeniz gerekiyor arkadaşlar, kışa göre ayarlı derken yani ortam sıcaklığı 20 ila 25 derecenin altında kuluçka makinesi çalıştırılmaz. Çalıştırılırsa bile yani bunu 25-30 bin liralık bir kuluçka makinesi ile kıyaslamayın. Zaten o kuluçka makineleri etrafında köpük ile geldiği için, yani izolasyonu yapıldığı için o makineler biraz daha ısıya dayanıklı. Ancak bizim yaptığımız kuluçka makinesi herkesin cebine uygun olarak üretimini yapmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi aslen yani bu makinayla diğeri arasındaki tek fark hem kabin olarak hem de çevirme olarak sadece farkı var. Onun dışında bizim makinamızın da çıkımları gayet yüksek arkadaşlar. Zaten sizlerden gelen videoları da paylaşmaya devam ediyorum. Beni takip edenler de aynı şekilde zaten videolarımdan gelen videoları görebilir. Şu ana kadar gelen videolara göre arkadaşlar 39'da 38, 25'te 25, 17'de 14 ve bunun gibi daha diğer çıkımlar da var. Bunları da aynı zamanda paylaşıyorum. Hem sizlerin güvenini kazanmak açısından hem de yaptığımız makinenin kalitesini görmeniz açısından paylaşımlara devam ediyoruz. Şimdi burada püf noktaları dediğim gibi anlatayım. Önemli olan burada izolasyon yapmak, kışın için geçerli ve aynı zamanda bizim burada açmış olduğumuz bir delik var arkadaşlar. Bu deliği neye göre kapatıyoruz? Burası da aynı zamanda kışa göre kapatılıyor.
Bu görmüş olduğunuz deliği nem oranı eğer nem oranı aşırı bir şekilde düşüyorsa arkadaşlar bunu yarıya indiriyorsunuz. Baktınız ki daha da düşüyor, o zaman 3'te 1'i açık olacak şekilde açık bırakıyorsunuz ve diğer kısmını bantlıyorsunuz. Yazın buna ihtiyaç kalmıyor arkadaşlar. Onun da bilgisini vereyim. Yazın şu görmüş olduğunuz şekilde kullanım yapıyorsunuz. Çünkü ortam sıcaklığı yüksek olduğundan dolayı ve nem de olduğundan dolayı zaten makina izolasyon istemiyor. Bu şimdiki diğer makinaların yaza göre sıkıntılarını da bahsedeyim. O makinalarda, yani isim vermek istemiyorum, kabinleri kalın olduğu için mesela yazın kapılarını açık bıraktığımız dahi oluyordu. Bu sebeple bizim makinamız yani bu şekilde yaza göre ayarlı. Bu şekilde de kışa göre kullanmanız gerekiyor. İçerisinde görmüş olduğunuz gibi su kabımız var. Bu iki bölmeli arkadaşlar. Yani ilk başta bir bölmeye katıyorsunuz. Baktınız ki nem yükselmiyorsa bu şekilde iki bölmeye katabilirsiniz. Örnek veriyorum, normalde şu köşeye aldığınızda eğer nem yükselmiyorsa bizim su kabımızı fanın altına doğru çektiğinizde nem otomatikmen yükselecektir arkadaşlar. Şunu da belirtmek istiyorum. Şimdi bu şekilde normal gelişim için uygun, yani 55 ile 65 arasında olacak nem. Zaten derece ile ilgili bir sıkıntımız yok. Zaten o derece geliyor. Bizim buradaki şu anki konuştuğumuz mevzu nemle alakalı. Nem zaten gelişimde 55 ile 65 arasında olması gerekiyor. 18 gün boyunca tavuk yumurtalarını çevirdiğinizde kalan 3 günde ise arkadaşlar yumurtalar çıkmaya başladığında, yani zaten o zaman çevirmeyi de artık bırakıyorsunuz. Yumurtalar çıkmaya başladığında nem daha da artacak. Çünkü niye? Yumurtanın içi nemli olduğundan dolayı bu sefer de bu bant artık ihtiyacını yitirmiş olacak. Bunu da çıkarmak zorunda kalacaksınız. Zaten tecrübe edeceksiniz arkadaşlar. Kuluçka makinamızın kullanımı bu şekilde. Sizlere özel olarak kalibrasyon cihazıyla test ederek yolluyoruz. Test ettikten sonra da kullanıma hazır bir şekilde sadece yapmanız gereken yumurtaları koymak oluyor. Dediğim gibi ortam sıcaklığı 20 ila 25 derecenin altında olmaması gerekiyor. Buna dikkat edin. Bunu yaptığınızda kuluçka makinesi ile ilgili herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Bizlere ulaşarak bu makinenin siparişini verebilirsiniz. Yorum kısımlarına zaten biz iletişim numaralarımızı bırakıyoruz. Herkese iyi çıkımlar diliyorum. Şimdiden hoşça kalın.